Ya ne oluyor ya? Niye bağırıyorsunuz siz? Aa, beni hiç dinlemiyorlar ya. Bir dakika durun bakayım. Aa, ben video çekeceğim diye etrafı temizliyorum. Siz her defasında batırıyorsunuz ya. Bırak şu yastıkları bakayım, bırak. Sen var ya elebaşı. Bırak Eslem. Hemen çocukları al. Kovuyorum sizi ya. Gidin bu evden.
Nereye gideceğiz ya?
Gidin ya, ben temizlik yapıyorum. Her yeri batırıyorsunuz. Çıkın evden, çıkın.
Nereye gideceğiz ya?
Çık, bana ne? Beni ilgilendirmez. Çık buradan, çık.
Oo.
Bir daha gelmeyin ya.
Nereye?
Allah Allah.
Gelmiyor ya. Hadi gidelim, gelmiyor ya.
Evleri temizliyorum, her yeri batırıyorsunuz. Şımarıklar sizi.
Hadi bir daha gelme.
Babası ayrı dert, çocuğu ayrı dert.
Ne yaparsan yap.
Çıkın, bir daha gelmeyin buradan.
Sushi.
Bir şey buluruz, siz gelin.
Ne yaparsanız yapın, beni ilgilendirmez. Beni rahat bırakın, evim temiz kalsın.
Buradan daha iyi.
Güle güle.
Buradan daha iyidir.
Oh be. Allah Allah. Her yeri batırdılar ya. Şuranın haline bak. Her yerde yastıklar var. Ben sizi mahvedeceğim ya. Onlar yokken ev çok sessiz oldu. Ay çok canım sıkıldı ya. Acaba neredeler? Ay havada buz gibi. Çağırsam mı acaba tekrardan? Durun bakayım, ben bir Eslem'i arayayım. Neredelermiş bir sorayım ya. Allah Allah. Kim bilir neredeler, buz gibi havada da gittiler. Keşke kovmasaydım. Babalar yanında ama. Dur bakalım. Alo?
Alo.
Neredesiniz Eslem?
Anne İstanbul'dayız. Babam bana Rumi kostümü alıyor.
Neredesiniz kızım? Ne işiniz var İstanbul'da?
Anne sen git dedin, biz de gittik uzaklara işte, daha ne yapak?
Kızım beni almadan neden gidiyorsunuz ya?
Kovdun ya bizi.
Ya kovmasaydın bizi.
Bizim seninle bir işimiz yok.
Allah Allah. Neredesiniz? Tam yerinizi söyleyin çabuk bana.
Söylemeyiz.
Gelme hayır.
Resim atın bakayım bana. Resim atın, yeriniz nerede? Çabuk resim atın.
Resim atıyoruz, attık. Bak bakalım neredeyiz.
Nerede bunlar ya? Aa, burası neresi? Eslem'e Rumi kostümü almışlar. Ben de geliyorum. Sakın oradan ayrılmayın. Sizin yanınıza geliyorum.
Bizi biraz zor bulursun.
Bulurum ben sizi, bulurum. Eyvah. Kapat kapat, hemen geliyorum. Çıkacağım birazdan.
Hadi, hadi çocuklar eğlenmeye
Kapat kapat. Bulacağım arkadaşlar. Arkadaşlar burası neresi? Bunlar nerede böyle? Şuna bakın. Eslem'e Rumi kostümü almışlar. Bayağı da eğleniyorlar. Benim hemen arkalarından gitmem lazım. Hemen. Nasıl gideceğim? Koşarak giderim artık. Ne yapayım, yakınım. Sapanca'dan İstanbul'a koşarak gideceğim. Of, koşacağım diye yoruldum ya. Evet evet, buldum buldum. İşte burası. İşte. Ben sizi şimdi suçüstü yakalamaz mıyım? Ta nerelerden geliyorum ya. 2 saattir sizi arıyorum. Koşarak geldim. İşte buradalar. Siz buraya mı geldiniz?
Ne arıyorsun sen burada ya?
Ya 2 saattir koşuyorum ya.
Nasıl koşarak mı geldin?
Evet, koşarak geldim.
Arabayla 2 saatte geldik.
Hayır, koşarak geldim.
Allah Allah.
Buldum sizi. Nerede o Eslem?
Nasıl buluyorsun sen bizi ya?
Nerede o Eslem?
Bizi mi takip ettin ya?
Çabuk. Yakalandın mı Eslem? Bakayım.
Allah Allah.
Hani Rumi kostüm almıştın? Neredesin bakayım? İşte burada. Eslem kayıp Rumi burada. Sen ne yaptın? Ama çok güzel olmuşsun.
Yakalandık ya.
Bravo, kayıp Rumi'yi buldum herhalde sonuçta, değil mi?
Yakalandık.
Bak bakayım aynı.
Ya bizi nasıl yakalayabildin?
Buldum sizi, bak bana fotoğraf atmışsınız, o fotoğrafı kovalaya kovalaya sizi koşarak geldim buldum. Çok güzel olmuş ama ya.
Nasıl koşarak buldun ya?
Kızacaktım ama kızamadım. Şu an çok beğendim. Tuğba Hanım ellerinize sağlık, çok güzel olmuş.
Teşekkür ediyorum. Güzel günlerde giysin.
Bir şöyle bir yürü Rumi, bir yürüsün bakalım.
Bakayım. Aa tiken.
Evet, bravo. <laughs> Ya Eslem çok güzel olmuş kıyafetin.
Bu tiken mi? Bu tiken mi?
<laughs> Diken değil oğlum.
<laughs> Tiken mi diyor? Hayır, aksesuar.
Onun aksesuarı.
Çok güzel.
Bu tiken.
Ama buna bir de mor saç yakışır değil mi?
Evet. Mor saç ve çizme.
Bir de mor saç. Mor saç.
Ve tamamlanacak.
Evet. Tam bir Rumi olmuşsun. Bakayım şöyle ceketine. Çok güzel olmuş.
Burada ne var?
<laughs> Fermuar anneciğim.
O fermuarı. Ay, yavaş yavaş yavaş. <laughs>
Bize bu aksesuar.
Ya tamam, şu an çok sakinleştim. Sinirlenmiyorum. Ama çok yakışmış. Şimdi sana ne yapıyoruz? Mor saç alacağız ve bir çizme alacağız. Tam bir Rumi olacaksın, tamam mı? Böyle bile Rumi'sin. Bak burada kocaman Rumi yazıyor. Rumi. <laughs> Bravo Eslem. Eslem poz veriyor. Poz ver Eslem.
Bir tane de video alayım.
<laughs> Yusuf. Yusuf sana da ne yapalım? Saja kostümü diktirelim mi?
Eslemciğim, nasıl hissediyorsun
Batman. Batman.
Batman mi?
kendini?
Anne.
Güzel.
Anne. Anne.
Beğendin mi?
Gibi. Anne.
Rumi gibi.
<laughs> Rumi gibi.
Rumi oldun zaten.
Anne.
<laughs> Dön bakayım arkana.
Rumi'nin savaşta adamlar vardı yani. Onu istiyorum onu.
Çok tatlı olmuş.
Tamam, yaptıralım sana da, tamam mı?
Ne söylemek istersin senin gibi YouTuber'lara?
Eslem. Abone olup like atmayı unutmayın.
Ay yerim.
Ya Eslem bak burada çok güzel kıyafetler de var, gördün mü?
Anne. Anne. Bana da yaptırak mı?
Abiyeler falan.
Bana da yaptırak mı?
Sana da yaptıralım, tamam.
Anne Yusuf'u da Cumi yapalım. Hayır, hayır Cumi istemiyorum.
Yaptıralım mı?
Saja Boys istiyorum.
Saja Boys, tamam. Saja Boys istiyor, Saja istiyor.
Saja Boys.
Hayır, Saja istiyor, Yusuf'a Saja yaptıracağız.
Saja Boys. Anne o grubun ismi. Saja Boys. Onu istiyorum.
Olsun, onu istiyor.
Şimdi mi yaptıracağız?
Hayır şimdi olmaz oğlum, sipariş vereceğiz siparişe göre.
O öyle hemen çabucak dikilen bir şey değil ablacığım.
Tamam mı?
Ama Eslem'inki neden hızlıca geldi?
<laughs>
Öyle 2 gün uğraştım ben ona.
<laughs> Ben onun siparişini 10 gün önce verdim. Haberin yok senin.
10 gün.
Evet.
I see you. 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 I see you.
Aa çocuklar, beni kim arıyor bakınsana. Aa Granny arıyor, beni niye arıyor bu saatte?
Saat 10.
Aa.
Ay bu niye arıyor Yusuf? Sen bunu mu aradın? Ne yaptın? Bizi niye arıyor bu? Şuna bak, çalıyor. Ay sustu.
Açsana.
Sustu sustu gitti, tamam.
Açsana.
Ay hala arıyor. Ay ben korktum annem, açmayalım.
Anne aç aç.
Hayır hayır açmayalım. Açmayalım, yok yok yok. Hayır hayır açmayalım, kapattım. Kapattım. Ay yine arıyor Eslem. Aa açmayalım. Açalım mı Yusuf?
Anne açalım, boş ver. Zaten bizim evde ne arayacak ki? Sokakta böyle bir şey yok ki bizim evde. Annem zaten bizim evde yok ki böyle bir şey yani.
Anne kapat.
Geleceğini onu sanmıyorum yani.
Yine arıyor.
Bence de açalım.
Ay yine arıyor ya.
Aç aç.
Açalım mı Yusuf?
Aç.
Açalım hadi bas.
Hadi açalım bakalım.
Ay!
<gasps> Ay!
Anne ne diyor?
Nereye saklandın diyor.
Seni öldüreceğim diyor.
Hayır nereye saklandın? Where are you diyor.
Seni bıçaklamış, bizi bıçak, elinde bıçak.
Ay kapatıyorum ben.
Yusuf dur be.
Çocuklar kapatıyorum, bir daha aramasın. Ay bu ne böyle ya? Kim bu? Ay anneciğim korkma korkma, tamam bir daha aramaz. Ay aramaz annem, korkma.
Anneciğim, anneciğim.
Dur şöyle. Tamam tamam tamam. Korkma annem, korkma, aramaz bir daha, tamam mı? Yusuf sen Granny falan mı oynadın? Niye arıyor anneciğim bu bizi?
Hayır, sadece araba oyunu oynadım.
Aa, Elif Naz sen mi oynadın yoksa? Elif Naz sen oynadın değil mi? Elif Naz oynamış olabilir mi?
Elif Naz gülüyor. Bence de Elif Naz oynadı.
Elif Naz, ah Elif Naz. Aa yine arıyor çocuklar bu.
Ya anne yeter, bu aramasın.
Biraz
Arama, açma Yusuf. Hii, Where are you diyor.
Anne şunu kapat.
Ay, kapat ay.
Anne sakın
Gel annem gel gel gel. Oo, gel annem gel. <gasps> Ses var dışarıda. Ne yapacağız?
Dur bir bakalım. Ha, araba sesiymiş, o bir şey olmaz.
Ay.
Nasıl?
Aa bu sefer de görüntülü arıyor çocuklar.
Olsun bunu.
Ay basma Yusuf.
Ne? Allah.
Ne?
Ay o ne be?
Dur bir şey yok.
Ay ora eve mi yoksa?
Evi.
Ay Eslem bu ne?
Anne bakma.
Ay bakmayalım, kapatın. Yusuf kapat.
Anne.
Ay!
Nerede?
Nerede? Aa! Yusuf niye açtınız ya?
Kapat kapat.
Elif gidiyor. Elif gitme. Elif. Ay Elif gidiyor anneciğim. Elif.
I see you. I see you. I see you. I see you.
Yusuf, Eslem, Elif gitti.
Kaç.
Bağırıyor bağırıyor.
Ay bağırıyor. Bakalım hadi gelin.
Hadi.
Ay hala bağırıyor, koşun.
Sen git sen git.
Ay bağır bakalım bir ya.
Yusuf önden gidiyor diye sor Yusuf.
Yusuf gitme anneciğim önden.
Allah.
Ay dur anne, Elif yakalanmış. Yusuf kaç. Yusuf kaç. Yusuf kaç kaç. Kaçın. Kaçın içeri girin. Kapı. Ay.
Allah! Ay bu. Ay çocuklar Elif'i yakalamış Granny, ne yapacağız?
Evet.
Ona anne onu yemiş mi bölüyor.
Bağırıyor.
Ay Elif Naz yerde yatıyordu ya.
Anne, anne, anne Elif bölüyor.
Nasıl alacağız Elif Naz'ı?
Bak Granny bölüyor.
Anne herhalde can çekişiyordu.
Anne, anne, Granny Elif'i bölüyor.
Evet annem, ne yapacağız ya?
Anne herhalde can çekişiyordu.
Ay! Sakın gitmeyin Yusuf, sakın gitme.
Kesildi. Hakikaten var mı? Öldü galiba.
Ay gidelim bakalım mı bir Elif Naz'a? Gitmiştir belki Granny. Hadi gidelim bakalım. Hadi bakalım Elif Naz nerede? Burada.
Elif.
Elif Naz burada. Ay Granny Elif Naz'ı çalmıştı. Ama bir şey yapmamış, burada duruyor. Ay neyse ki.
Ama sesler gıcık oldu.
Tamam iyi. Evet, niye bağırıyordun Elif Naz?
Diye ses çıkıyor bak.
Aa, Granny yok o zaman. Biz yanlış mı gördük acaba? Elif Naz'da bir şey yok, burada duruyor. Yusuf, Elif Naz burada duruyor.
Anne yoksa biz rüyada mıyız biz?
Ay biz ne gördük?
Sıkayım seni.
Anne,
Yok anne. Aa canım acıdı. Aa rüya falan değil.
anne gözlerimizden rüya mı görüyoruz?
Anne sen bir sık benim.
Yok kızım, aa işte rüya değil.
Yok rüya değilmiş.
Hadi gidelim, gelin çocuklar. Hadi gelin içeriye çocuklar. Tamam Elif Naz'ı aldık, hadi gelin. Aa, Granny! Aa! Aa! Ay, aa, kapıyı da kilitledi. Eslem içeride kaldı Yusuf. Ay nasıl yapacağız? Granny kapıyı aç. Ay gerçekten varmış Granny ya. Eslem! Eslem! Ay Yusuf, bu evden çıkmamız lazım bizim. Granny hepimiz tek tek avlıyor.
Aa buldum.
Anahtar bulmamız lazım. Anahtarı nasıl bulacağız? Yusuf ya, Eslem.
Aa buldum. Bıçak alalım onu keselim.
Of ya, nasıl keseceğiz? Kapıyı kilitledi bir de ya. Anahtarı bulmamız lazım Yusuf.
Aklıma bir şey kişi geldi.
Aa Eslem, Eslem içeride kaldı ya. Yusuf anahtarı bulalım hemen. Hadi Yusuf anahtarı arayalım anneciğim. Nerede bu anahtar? Bizim bu evden çıkmamız lazım. Yusuf. Ay buralarda mı acaba ya? Ay yok buralarda da Yusuf ya. Bak oralarda mı? O ne? Ay gözlükmüş Yusuf ya. Gel bakalım içerilere. Aa nerede bu anahtar? Hemen çıkmamız lazım.
Ya.
Yusuf nerede acaba? Hadi Yusuf anahtarı arayalım annem. Nerede bu anahtar? Aa Yusuf! Yusuf'u da aldı Granny ya. Ay aç kapıyı Granny. Kapıyı aç. Ya Yusuf'u da aldı. Ben ne yapacağım Yusuf? Yusuf annem korkma. Yusuf! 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 Granny kapıyı aç Granny! Granny kapıyı aç! Granny! Allah'ım kapı kilitli.
Granny kapıyı aç. Ay ben ne yapacağım? Anahtarı bulmam lazım. Nerede anahtar? Buralarda mı? Yok, burada yok. Elif Naz, anahtar nerede? Buralarda mı anahtar yok? Yok, anahtar yok. Ne yapacağım ben? Eslem orada kaldı. Yusuf orada kaldı. Ben ne yapacağım? Ya bu anahtar nerede ya? Elif Naz, anahtarı bulamıyorum. Elif Naz. Ah, Granny! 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 Aa, telefon! Telefon! Aa, Granny! Bırak beni!
I see you.